Arkadaşlar merhaba, hepiniz hoş geldiniz. Ben Halil, matematik bölümü hazırlık öğrencisiyim. Bugün size Kandilli Kampüsü'nü tanıtacağız. Kandilli Kampüsü şöyle bir özelliği var. Boğaziçi'ne ilk geldiğiniz zaman, hazırlığa başladığınız zaman erkek öğrencilerin kaldığı kampüs burası. Erkek öğrenci yurdunun olduğu kampüs burası. Geçmiş yıllarda kız erkek karışık, bir blokta kızlar, bir blokta erkekler olarak öğrenciler burada kalıyordu. Ama bu sene değişikliğe gitmişler ve sadece burada erkekler kalıyor. Bugün sizin için detaylı ve güzel, faydalı bir video olacak. Dilerseniz kampüs turuna başlayalım.
Halil, şurası ne binası hocam?
Hocam burası ne binası? İnan hiçbir fikrim yok. Üstünde çok güzel bir alan vardı bunun. Biz bunun üstüne çıkmıştık hazırlığın başında. Sonra burayı kapattılar. Üstünden bayağı güzel boğaz manzarası vardı bu arada.
Orası ben söyleyeyim laboratuvar binası. Da çok olmamış yapılalı, bağışlarla falan yapılmış diye biliyorum. Güzel bir bina. Bizim çok alakamız olmayan bina ama laboratuvar binası. Halil'in de dediği gibi üstünde bir aralar çıkabildiğimiz güzel manzara, 3 köprüyü de gören manzaralı bir alan vardı ama sonra oraya çıkmamızı istemediler. Yani çıkmamamız gerektiğini söylediler. O zamandan beri de genelde kullanılmıyor.
Evet, kesinlikle Eren'e katılıyorum. Eren kamera arkasında beni destekliyor bu arada. Söylemeyi unuttum girişte, selamlar. Evet, buradan devam edebiliriz. Burada bir yeşillik alan var. Tamamen boş. İleride bir tane kazı gibi bir şey vardı. Muhtemelen deprem araştırma vesaire bir şey yapıyorlar orada. O tarz araştırmalar için kullanılan bir alan olduğunu düşünüyorum. Burada konferans salonu var yanlış bilmiyorsam. Burada senenin başında bir tane konferans oldu erkek öğrenciler için. Yurt tanıtımı vesaire. Buradan da dümdüz ilerleyelim. İleriden sola döneceğiz ve yurda çıkacağız. Hava da bugün bayağı güzel şansımıza.
Arkadaşlar bu arada buradaki salonun içerisinde büyük bir piyano var ama asla kullanmamıza izin vermiyorlardı. Yani kullanılmıyordu. Öyle bir bilgi.
Güneyde bir tane piyano vardı. Onu kullanmanıza izin veriyorlar mı peki?
İzin veriyorlar. Güney, GKM vesaire kullanılıyor hepsi. Bir tek NH'da bir hocanın piyanosu duruyormuş. Onu kullandırmıyorlarmış. Arkadaşlar bu arada hadi şunlardan bahsetsene.
Bunlar böyle otoparkta sanıyorum ki sadece öğretmenler, vesaire araştırma görevlilerinin arabalarının kalabildiği otopark tarzı şeyler. Bu da galiba kendilerine ait kartlar oluyor ve bu şekilde bir sistemleri oluyor. Arabalarını buraya park edebiliyorlar. Tamamen kart okuyucu sistem.
Kanka yok lan.
Çok dümenden yazdım onu.
Halil hocam bunlar ne?
Burası elektrikli şarj istasyonu. Elektrikli arabanızı buraya bırakarak kartınızı okutuyorsunuz. Arabanı şarj ediyorsunuz. Kandilli son teknoloji.
Hiç gerek var mıydı ben de bilmiyorum. Gerçekten yani gerek var mıydı hiçbir fikrim yok. Ama yani Boğaziçi olduğu için çok da sorgulamamak lazım. Her şeyin en iyisini düşünmüşlerdir.
Sorgulamak lazım.
Şimdi şöyle abi. Şurada normalde toprak vardı. Burayı teknopark yaptılar ve buranın inşaatı size yemin ederim ki 2 gün falan sürdü.
<laughs>
Ben hayatımda bu kadar hızlı bir inşaat görmedim. Bu çimenleri falan getirdiler. Bayağı hızlı bir şekilde burasını dekore ettiler. Mesela bu binayı falan komple tekrardan dış cephe yaptılar. Evet. Ya şimdi şöyle, burası bayağı bir boş. Şöyle görebileceğiniz gibi burada sarı bir şey var. Ve bir tane delik tarzı bir şey var. Bir oyuk var orada. Muhtemelen deprem araştırma için kullanılıyor. Yani düşündüğüm gibi olması lazım. Benim de çok fikrim yok açıkçası. Ama burası boş. İleride muhtemelen burayı değerlendireceklerdir ki. Yani bir şekilde. Burası da başta anlattığımız bina. Şu merdivenlerden de üstüne gidebiliyordunuz normalde. Bayağı da güzel manzarası vardı. Son defa o hazzı biz yaşadık. Seneye gelirseniz muhtemelen buraya çıkamayacaksınız. Ama tavsiye ederim mutlaka. Çıkabiliyorsanız çıkın. Evet, burada da bir ATM'miz var. Boğaziçi'nin garantili anlaşması olduğu için ATM'den işlemlerinizi yapabilirsiniz.
Bir tane de girişinde var kampüsün hemen. Ya da orada çiğ köftecinin orada var.
Evet, aynen, çiğ köftecinin orada da var. Yani ATM konusunda sıkıntı yaşamazsınız. Garanti atarsınız, halledersiniz. Burada sanıyorum ki bir lojman var, iki tane.
Aynen, burada lojman var.
İkisi bunların lojman.
Çok çekmeyelim orayı. Ama bayağı güzel, bayağı aile evi burası yani.
Evet.
Ben bazen görüyorum çocuklar oynuyor, bisiklet sürüyorlar falan. Arkadaşlar selam, ben Eren. Buradan itibaren bir kısmı ben devralacağım. Burada gördüğünüz mermer taş, üzerinde tarihi var. Galiba yani Kandilli Rasathanesi Boğaziçi Üniversitesi tarafından daha sonra devralınmış. Böyle hani 1900'lerden sonra. Ama bu kampüsün yani Kandilli Rasathanesi'nin tarihi 1868'e dayandığı için orada da rasathane ve 1868 yazılarını görebilirsiniz. Buranın aşağısı bir cevher ama herkes bilmez burayı. Yani aslında çok kolay ulaşması ama insanlar genelde burayı çok dolu olduğunu bilmediği için, neler olduğunu bilmediği için çok inmiyor ama yine inen de çok fazla insan vardır yurttan. Devam edelim. Bayağı sürpriz şeyler bekliyor bizi. Kandilli Rasathanesi sadece rasathane olarak da hizmet vermiyor ve sadece öğrenci yurdu olarak da hizmet vermiyor bu arada. Bildiğim kadarıyla inşaat mühendisleri vesaire de burada ilerleyen sınıflarda laboratuvarlara katılıyorlar ve yüksek lisans öğrencileri de aşağıda yurdun yanında göstereceğiz. Yemekhanemizin bulunduğu bölümde de dersler ve laboratuvarları olduğunu biliyorum. Yani burası aslında bayağı fonksiyonel bir kampüs ama çok da canlı bir yer değil haliyle. Burası rasathanenin admin ofisi. Çok tatlı bir yer. Bana tatil köyü ya da böyle Kıbrıs'ta böyle eski filmlerde falan yerler oluyor. Onları anımsatıyor nedense, böyle palmiyeler ve beyaz olması. Güzel bir admin ofisi yani. Yönetim binası. Ama tam böyle Kıbrıs vibe'ı var buranın gerçekten.
Şimdi yavaş yavaş o eski kısımlarına yaklaşıyoruz kampüsün. Çünkü işte rasathane binasının olduğu yer. Birkaç tane daha bina var burada ve gerçekten çok orijinal binalar. Birlikte görelim. Ya mesela şu kulübe ne? Yani hiç bilmiyoruz. Sen biliyor musun Ali?
İnan bilmiyorum.
İnan bilmiyorum İrfan.
Ama güzel bir yapıya benziyor.
Evet, tatlı. Bu bina bayağı estetik bulduğum bir bina benim. Jeodezi Anabilim Dalı binası. Bilmiyorum, çok güzel estetiği var bence. Palmiyeler vesaire çok güzel duruyor önünde. Yani şu mesela neden burada? Ahıra benzeyen bir şey. Bunu da bilmiyoruz açıkçası. Şu iki şey ne mesela? Yani buranın çok büyük soru işaretleri barındıran bir yer.
Evet, burası garip bir yapı. Böyle dikili taşa benzeyen mini dikili taş.
Ne oluyor? Bal peteği ile kuş yuvası arasında bir yapı.
Ama tahtadan.
Değişik bir şey yani. Şimdi şöyle, bu yol ikiye ayrılıyor. Genelde ben hani indiğimde buradan aşağı iniyordum. İşte orada zaten birazdan göstereceğiz. Daha hani gidilesi yerler var. Ama şuradaki bina direkt herhalde rasathane binası oluyor. Buradan çeksene.
Burada bir binada mı bilmiyorum ama bir tane binada şey varmış galiba.
Müze. Onu diyor.
Teleskop varmış bir tane.
Budur yüksekler. Baksan tepesi çok farklı yapısı. Ben bunun rasathane binası olduğunu düşünüyorum. Ya biliyorum hatta. Söylemişlerdi. Binalardan birinde müze varmış. İçinde de çok eski bir piyano varmış. Bize Kültür Sanat Daire Başkanı ilk o Halil'in bahsettiği yurt tanıtımı ve kurallarını açıkladıkları konferans gibi minik şeyde söylemişti. Ama nerede olduğunu bilmiyorum. Hiç de gitmedim. Gideni de duymadım. Umarım siz gidersiniz öğrenip. Biz hiç unutmuyorum. İşte bizim oda arkadaşlarım ve yan odadaki arkadaşlarımla böyle bir gece yurdun ilk aylarında falan gece 2'de bir anda kafamıza esmişti. Çıkmıştık, burada böyle gizli geçitler falan aramıştık. Kurtlar Vadisi falan izlemiştik oturup. Halil sever. Bu konu hakkında bayağı konuşur insanlar.
Şöyle bir manzaramız.
Şuraya bir bakın ya. Şuraya bir bakın. Ama daha fazlası var aşağıda.
Bu daha fragman arkadaşlar.
Arkadaşlar yine çok enteresan bir yere geldik. Bu bahçe yazan yer aşağı doğru ilerliyor galiba. Ama minik böyle bir alan yani. Neden buraya at koymaya gerek var mıydı? Sorgularım. Ama burada yani kampüste kullanabileceğiniz nadir sosyalleşme alanlarından biri. İlk başlarda çok fazla voleybol falan oynanıyordu ya da baskete inen çok oluyordu. Hala da var ama eskisi kadar çok olmadı son zamanlarda. Güzel bir basket ve voleybol alanı var. Bilmiyorum yani, doğanın ortasında nefes alınabilecek bir yer. Ben arada böyle geliyordum. Buraya gelip arada takılıyordum öyle. Basket oynuyordum ya da ne bileyim Yürüyüş yapıyordum aşağı doğru. Çünkü sabahlarım falan boş oluyordu genelde.
Tabii bu adam P4 olduğu için arkadaşlar.
Ya bu arada onu da aşağıdaki kampüste açıklayabiliriz ya da hazırlık videolarında da eski bir tane videoda görebilirsiniz. Geçen yıl arkadaşlarımızın çektiği. Ama yine değişen bazı şeyler oldu. Saatler vesaire değişti bu sene, günler. Onu da eğer istek olursa ya da direkt biz çekmeyi düşünüyoruz açıkçası. O konu hakkında da bilgilendiririz yani.
Arkadaşlar şurada görmüş olduğunuz köpek tam arada ağaçların arasında dünyanın en güzel köpeği falan.
Ha, bu kampüste çok fazla köpek var mı? Yok. Çünkü 3 tane köpek burayı domine ediyor. Tüylü, Şımarık ve bir köpek daha, onun adını bilmiyoruz. O arada geliyor. Tüylü ile Şımarık galiba çok iyi anlaşmıyorlar ama birbirine saygı duyuyorlar. Tüylü de mesela sizi eğer yukarıdan onu böyle severseniz falan yukarıdan aşağı yurda kadar size eşlik ediyor. Çok tatlı bir köpek.
Evet, çok sadık bir köpek.
Tüylüyü sevin, Şımarık'ı da sevin yani. Ama Şımarık zaten yurt tarafından bayağı seviliyor.
Ama şımarığı sevmeyi bırakırsanız pati atıyor arkadaşlar. Beni sevmeye devam et diye öyle bir sıkıntısı var.
Evet.
Üstünüzü yağmurlu havalarda kirletebilir. Dikkatli olalım.
Yaşandı. Şimdi umarım seneye bununla ilgili bir değişiklik olur. Hani elimizden gelen bir şey olsa yapardık bu sene ama çok fazla yanıt alamadık. Bizim yurtta bayağı ilgilenenler oldu bununla sağ olsunlar. Ama buraya genelde shuttle vesaire yok yani Kandilli kampüsüne. Özellikle akşam 8'den sonra bir zamanlar ve son zamanlarda da yeni gelen bir şeye 9.30 vapur eklendi ama karşıdan, güneyden, kuzeyden vesaireye Aşiyan'dan gelemiyorsunuz 9.30'dan sonra. Hani Beşiktaş veya metrobüsü falan tercih edebilirsiniz, vapur ya da metrobüs. Ama onun haricinde geç saatlere kalırsanız mecburen paylaşımlı yolculuk ya da taksi yapmak zorundasınız. Takside de Yandex kullanıyorsa şoför bu kapıya getiriyor ve bu kapı açık olmuyor. Ve bu kapıdan çıkması büyük bir dert. O yüzden dikkat edin ona. Ama iki kapıdan birine gelsinler. Ya üst kapı ya da alt kapıya gelsin taksi. İlk başta biz bunu birkaç defa yaşamıştık. Siz bu hataya düşmeyin. Boşu boşuna paranız fazladan gitmesin. O şekilde.
Eren, peki böyle yürürken mutlaka Kandilli'de yapmayın veya yapın dediğim bir şey var mı?
Kandilli'ye çok tıkılı kalmayın ama bence buraya da birazcık şey yapın. Özellikle ders saatleriniz hani seneye ne olur bilmiyorum ama mesela P4'seniz ya da ders saatlerine bir değişiklik olursa sabahları falan böyle nefes alın ya. Hani mesela gece çok geç yatmadıysanız çıkın bir gezin şurada ya da akşam gelin agalarla takılın burada. Mis gibi mekan, biraz sosyalleştirmemiz lazım burayı. Çünkü güzel bir yer ama çok pasif. O yüzden buraya gelin, burayı kullanın ama çok da tıkılı kalmayın. Yani ders yurt, ders yurt o arada gidip gelirseniz çok sıkıcı bir hazırlık hayatı olur. Ne bileyim karşıya geçin, arkadaşlarınıza takılın, kulüp aktivitelerine vesaire gidin. Onu diyebilirim. Senin diyeceğin bir şey var mı bu konu?
Ya benim hayat direkt senin dediğin gibiydi, böyle 2 ay falan ben yurt okulu yapıyordum ve ders çalışıyordum, bayağı inekliyordum. Ya ama çok öyle yaşanacak bir hayat değil ya. Hani böyle biraz daha sosyalleşmek lazım.
Değil.
Ben onu saldım.
Çok sıkılırsın.
Aynen mesela yani zaten bizim daire bayağı iyiydi. Biz gece 3'e 4'e kadar falan oturmaya başladık.
Ya tabii önermiyorum. Oturmayın ama dairede gerçekten anlaştığınız iyi arkadaşlarınız varsa çok sarıyor ya.
%100.
Yurt başka bir şey gerçekten.
Bu adamların dairesi inanılmazdı yani. Benim en kıskandığım dairelerden. Hatta hepsiyle ayrı ayrı arkadaşım şansıma. Mesela atıyorum birisi sınıf arkadaşım, birisi random tanıştım, biriyle işte exchange'e gittim. Ama o kadar iyi bir oda ki ya. Bunların hepsi toplanmış bir araya. O yüzden daire arkadaşlarınızla da iyi anlaşırsanız çok keyifli bir yurt hayatınız olabilir yani. Burada bir de meteoroloji laboratuvarı var bu arada. Laboratuvarı.
Evet, bundan sonra tekrar ben devam ediyorum.
<laughs>
Şimdi nereye gidelim kanka? Sen şöyle bir...
Aga aşağı devam et. Manzara inelim.
Tamam buradan.
Sonra çıkarız.
Doğru. Manzaraya gidelim. Eğer daha önce yurtta kalmadıysanız bence Kandilli ilk böyle ev hayatına alışkınsanız, aile evine vesaire. Bence Kandilli yurdu ilk böyle yurda girdiğiniz zaman vesaire hani başlamak için bence çok uygun. Sonunda cümlemi toparlayabildim. Bence başlamak için çok uygun çünkü hem rahat, daire tipi yurtlar eve benziyor ve iki kişilik odalar. Ya iki kişilik olduğu için tabii ki dairede bir 10 kişi olabiliyor, 8 kişi olabiliyor. Eğer 200'deyseniz odalarınız farklı oluyor. 5 kişi oluyor ya da 6 kişi oluyor yanılmıyorsam. Erenlerin mesela Eren 200 olduğu için Erenlerin dairesi 6 kişilikti. 3 tane oda vardı.
4'tü 4.
4 mü? 8 kişilik.
Yok lan.
4 kişilik miydi sizin?
4 kişilikti.
4 kişilikmiş. Yani 200'deyseniz 4 kişilik odada kalıyorsunuz. 4 kişilik dairede kalıyorsunuz. 2 tane oda oluyor. Ya bir oda zaten 2 kişilik oluyor. Yani dediğim gibi ama yani ilk önce yurda giriyorsanız Kandilli bayağı başlamak için güzel. O sıkıntıyı ben hiç yaşamamıştım mesela. İlk böyle ev hayatından çıkmama rağmen Kandilli'de hiç öyle bir sıkıntı yaşamamıştım. Kandilli bayağı rahat.
Katılıyorum hocam. Kandilli hani yurt hayatı kolay bir şey hayat değil yani. Temizlik açısından falan özellikle dikkat ediyorsanız ya da böyle
Kedimiz de var böyle.
o kadar çok kaçtı. Böyle biraz sessizlik arıyorsanız zor olabilir ama Kandilli bunun için tam ideal yer. Yani bu yurt hayatını tatmak için iyi bir yer. Ama liseden de zaten kaldıysanız yani hiç zorlanmazsınız. Rahat bayağı.
Ya bir de gerçekten hani böyle biraz doğa sevginiz vesaire varsa, böyle ben ağacı böceği seviyorum derseniz Kandilli'de böyle istemediğiniz kadar çok var yani.
Yani mesela random bir aralıktan denizi görebiliyorsunuz yani.
Yani mesela burada bir yerde Galatasaray Adası vardı. Ağaçların arasından görmüştüm.
Hatta dün maalesef kutlamalar vardı.
Maalesef demeyelim.
Halil şimdi hazır mısın? O gizli bahçeye iniyoruz. Bu arada burada kim bilir bilmediğimiz ne kadar yer var. Daha.
Evet.
Ama bildiklerimizi en azından gösterelim. Ya böyle köy gibi, Ege köyü gibi falan bir yer burası Kandilli.
Evet.
Ve manzaraya yavaştan yaklaşıyoruz.
Baya böyle buranın sırtlarında genelde köy gibi kurulmuş bütün evler ve hiç kimse dokunmamış yani. Geçmişten gelen bir şey var burada.
Evet zaten
İnsanlar falan yerli zaten çoğu burada.
Ya hocam burası bu kadar kışın böyle olmuyor. Ama şu an böyle. Akrep ve yılanlara dikkat edelim.
Evet, burada çok fazla akrep var bu arada. Genelde ilaçlıyorlar ama gene de akrep sıkıntısı yaşamıştık yani bu sene. Senenin başında bizim Kandilli Erkek Yurdu grubuna bir sürü akrep fotoları atıyorlardı. 5 litre bidonun içinde akrep falan besliyorlar. Yani öyle garip insanlar da olacak aranızda.
Kaan Dursun odası. Halil bu arada şurada bir şey var ya. O ne?
Burası yanlış bilmiyorsam Abdülhamit Köşkü. 29 Ekim kutlamalarını Cumhurbaşkanı burada takip etmişti. Bir de Adnan Oktar'ın malikanesi var ama o başka tarafta galiba. Şu an o değil. İkisinden birisi diyebiliyorum. Mesela güneyden de gözüküyor. Muhtemelen ikisinden birisi ama kuvvetle muhtemel Abdülhamit Han Köşkü.
Gerçekten çok güzel bir alan. Agalarla böyle gelin buraya. Ya da işte yurttan arkadaşlarınız varsa Anadolu Hisarı'ndan çağırın buraya.
Agalarla gelip çekirdek kola yapabilirsiniz arkadaşlar.
<laughs> Ama lütfen çöplerinizi yere atmayın.
Evet, çok temiz bir yer.
Yani yurdun önü aynı şekilde değil. Gerçekten beklemediğim şekilde çok izmarit var ama buraya lütfen atmayın, kirletmeyin. Bura güzel bir yer. Özellikle hani hava çok sıcak olduğu için kurumuş ama burada böyle yemyeşildi yerler falan da. Buraya iyi bakın yani.
Kanka peki buradan aşağı inince bu ormana doğru nereye çıkıyor?
Yani şu bayraktan hareketle Kuleli Askeri Lisesi'ne direkt çıktığımızı düşünüyorum. Şuradaki bayrak var ya.
Evet, doğru.
Size bakın, Galatasaray Adası tam şu parmağımın ucunda. Tam karşıda Kuleli Askeri Lisesi oluyor işte.
Eğer bu kamerada gemi gözüktüyse mavi beyazlı, o da Üsküdar Belediyesi'nin kendi gemisi.
Büyük ihtimalle gözükmüştür.
Sahil.
Bir ara onda kahvaltı mı yapılmıştı? Öyle bir şey hatırlıyorum.
Evet, kahvaltı vesaire okul şeyleri falan oluyor.
Şuradan mesela direkt Ortaköy Camii bile gözüküyor yani. Parmak şurada görebilirsiniz. O Beşiktaş'a kadar orada Four Seasons'ı görüyorum galiba. Tepesi yeşil. İnanılmaz bir yer yani. Her yeri İstanbul'un dört bir yanını uçsuz bucaksız görüyor burası. Bir de o laboratuvar üzerine çıkarsanız orası da tamamen ayrı bir yer. Hatta Ayasofya'yı bile görüyorum galiba.
Evet.
Değil mi? Topkapı'nın tepesi falan.
Tarihi Yarımada'da gözüküyor burada.
İnanılmaz yani ya. Birinci köprünün ve ötesi her yeri görüyor. İkiyi de görüyor.
Mesela Galata Kulesi'ni görebilirsin bak, çok küçük bir kısmı çıkıyor. Gördün mü?
Aynen, dur bakayım ona da yaklaştırayım. Görünüyor. Oğlum çok iyi ya.
Arkadaşlar eğer susarsanız burada bir adet çeşmemiz bulunmakta. Şimdi ben size uygulama olarak nasıl su içildiğini göstereyim.
Gariban çeşme.
Genelde sabah ezanında bizim köpekler yurdun önündeyken uğulamaya başlıyorlar. Bir anda Türeyiş Destanı'nı hatırlıyorlar herhalde.
B106 derdi. Şurası da çok değişik yerlere gidiyor ama yani orası çok önemli değil. Siz keşfedebilirsiniz arkadaşlar.
Evet, burayı size bıraktık.
Burayı keşfedin.
Burada da kayı yuvarlayan adam fotoğrafı. Bu bayır.
Şimdi tekrar meydana döndük ve çok terledik. Kandilli tamam güzel bir yer ama çok yokuş ve yorucu bir yer. Kış yaz, kışın çok esiyor, yazın çok yaşamadık ama yani çok sıcak. Yokuş çıkmak falan zor ama dayanabilirsiniz. Çünkü güzel bir yer. Devam edelim. Şimdi asıl merak edilen yerlere gidiyoruz. Yurda ve yemekhane taraflarına doğru iniyoruz. Gelin.
Az önce yol ikiye ayrılmıştı. Biz aşağı inmedik, sağdan ilerledik. Şimdi aşağı inen yoldan devam edeceğiz. Eren, peki Kandilli çevresinde mekan önerim var mıdır? Erkek yurdunda kalacak olanlar için.
Gidebilecekleri çok bir yer yok yakında. Yukarıda yeni keşfettiğimiz pide salonu var. Biraz geç keşfettik ama lahmacun pideci var. Sonra bir marketimiz var orada. Adını unuttum marketin ama güzel bir market. Sonra Şok'tan çok fazla alışveriş yapıyorduk. Hatta böyle raf arkası reyondan bayağı bir şey almışlığım vardır.
Ben mesela 45 liraya kutu sakız almıştım. İçinde 100 milyon tane falan sakız vardı, hala bitmedi.
Sonra Komagene'miz var, çiğ köftecimiz var. Domino's var. Domino's en çok tüketeceğiniz şeylerden biri eğer dışarıdan yemek zorundaysanız.
Evet, Domino's var. Tam Domino's dedim. Artık bir daha pizza yemek istemeyeceksiniz Domino's'tan sonra.
Öyle. Ama benim gerçekten yediğim en iyi Domino's'lardan biri. Umarım bozmazlar. Ben çok beğeniyorum. Böyle sarımsak kenar. Seversin sevmezsin bilemem. Ama sarımsak kenarlı pizza güzel yani.
Ya burası baya böyle yerleşim yeri olarak sadece oturmalık bir yer. Gerçekten etrafında böyle AVM tarzı alışveriş yapabileceğiniz vesaire hiçbir şey yok. Sadece galiba aşağıya bir pazar kuruluyor. Küçük su pazarı. Bol bol zaten 14 liraya bineceksiniz bu arada. 14 liranın geçtiği yerde bir tane pazar kuruluyor. Bu arada gerçekten yani seneye eğer burada olursanız 14 lira sizin dostunuz gibi bir şey olacak yani. Ama sabahları aynen böyle son dostum ilk düşmanım falan.
Bu hem dostunuz hem düşmanınız.
Son düşmanım ilk dostum 14 lira. Tam olarak öyle bir şey olacak yani.
Tam olarak öyle. Böyle love-hate bir ilişkiniz olacak.
Aynen, kesinlikle. Çünkü mesela böyle şey oluyor. Sabah 4 tane shuttle oluyor. 7:20 geçe buradan Kandilli'den şeye bırakıyor. Hazırlık kampüsüne bırakıyor. 7:20 geçe, 7:45 geçe, 8:10 geçe, bir de 8:35 geçe. Eğer onlardan birisini bilmiyorsanız böyle sabah kalktığınızda şey diyeceksiniz hani. Böyle ulan acaba bugün 14 liraya gelecek mi? Yoksa otostop çekip mi gideceğim falan.
Evet.
Ben çok fazla otostop çektim bu arada.
Otostop da bir dostunuz olacak bu arada.
Evet. Kesinlikle hiç anksiyeteniz kalmıyor. Çünkü okula gitmek zorundasınız ve geç kalacaksınız.
Evet.
Devamsızlık sınırı da var.
Ve o kadar farklı insan tipleri alıyor ki. Mesela bizi geçenlerde Boğaziçi mezunu bir hanımefendi aldı. İBB'de görev yapıyormuş. Mesela onunla karşılaştık. Böyle bize şey diyor, vapurları ayarlarız falan diyor. Sonra bir kere buradan bindik. Karşıya güneye gidecektik sabah çok erken. Gideceğimiz insan bir girişimciymiş, arabasını alan insan. İTÜ'ye konuşma yapmaya gidiyormuş. Bizi İTÜ'ye götürdü, oradan metro ile geçtik. Yani bilemezsin, Kandilli'den alacak seni karşıya İTÜ'ye, Ayazağa'ya kadar falan götürecek. <laughs> Değişik insanlar denk geliyor. Ya korkmayın, özellikle birden fazla kişiyseniz anksiyeteniz olmasın yani direkt binin, otostop cidden dostunuz olacak burada.
Otostopu alan tüm rasathane sakinlerine sonsuz teşekkür ederiz yani. Teşekkürler.
Teşekkürler.
Mekan önerisi aşağıda Anadolu Hisarı'nda benden bir tane çok çok net bir mekan önerisi gelecek. Geç keşfettiğim ama iyi kilerden bir tanesi. Bir de burada birkaç tane resim koyabiliriz burada video çok uzamazsa. Ne Mekan Kandili diye bir Üsküdar Belediyesi'nin mekanı var. Bayağı güzel mekan. Hem çok uygun. Ama oradan aşağı inerken bir tane Hristiyan mezarlığı var. Kandilli'nin gizemlerinden bir tanesi. Devamında indiğinizde bir Hristiyan mahallesi var. Ermeni kilisesi vesaire var. Ve oradan indiğinizde böyle çok küçük kafeler var ve direkt sahile Vaniköy'e çıkıyor. O civara çıkıyor. Yani mükemmel alan. Öyle yerler keşfedersiniz zaten siz de. Ama çok başka bir öneri yok bu tarafta. O şekilde.
Ya bu tarafı gerçekten böyle sadece kalınacak bir yer. Hani bir aşağı Çengelköy'e inersiniz, o kadar yani.
O da yürüyerek yavaş yavaş 20-25 dakika falan sürüyor.
Evet. Ya yürüyerek bayır aşağı iniyorsunuz sahil tarafından Çengelköy'e ama çıkarken eziyet olabiliyor bazen. Full bayır çünkü.
Ve işte burada bu da bir thumbnail olabilir bu arada. Tamam. Şimdi tam yurttan ayrılma vakti. Biz de yavaş yavaş çıkıyoruz. 9 Haziran'ın son günü bu sene yurttan ayrılmanın. Yaz okuluna kalacaksanız aşağıda depoda eşyalarınızı tutmaya izin veriyorlar ama yaz okuluna kadar, yani Haziran sonuna kadar. O yüzden şu sıralar herkes valizleriyle yavaş yavaş toplanıp yurttan ayrılıyor.
Sen ne zaman çıkıyorsun hocam?
Ben pazar günü umuyorum ki memleketime dönüyorum bir süreliğine.
Memleketiniz neresiydi acaba?
<laughs> Memleketim huzur şehri Konya. Sen de pazar mı dönüyorsun?
Ben de pazar döneceğim gibi duruyor. Benim ev Tekirdağ'da olduğu için.
Ha, adam Trakyalı.
Aynen öyle.
Arkadaşlar burası alt kapı çıkışımız. Buradan çıktığımızda Çengelköy Spor Kulübü'ne çıkıyor. Halı sahaya. Güzel bir halı saha.
Evet. Halı sahada bizim arkadaşlar sürekli halı saha yapıyor. Yakın olduğu için bayağı verimli, kullanışlı.
Aynen bayağı da aktif kullanılıyor. Selam abi. Bayağı da aktif kullanılan bir yer. Zaten bahsettiğimiz gibi buradan indiğinizde böyle de bayır aşağı <laughs> bırakırsanız kendinizi Kuleli Askeri Lisesi'nin yanından direkt Kuleli'ye sahile çıkabiliyorsunuz. Kedi sayacı.
Evet, bir sırtlan daha.
Heh.